Herkese merhabalar. Minecraft Paraları şehrinde güzel bir gündü. Efekan her zamanki gibi en iyi yaptığı şeyi yapmakla meşguldü. Uyumakla meşguldü.
Of ya of. Keşke uyanmak zorunda olmasam. Ne güzel rüyamda motor alıyordum. Çok mutluydum. Of of. Of ya, bugün morallerim çok bozuk. Sıfır sıfır sıfır. Bugün rüyamda gördüğüm motor çok güzeldi ya. Keşke benim de öyle motorum olsa. O motordan çok istiyorum ben. Ama nasıl olacak ki? O kadar fakirim ki Esra bile beni bıraktı. Hüsamettin ile takılıyor artık. Eğer bir motorum olsaydı Esra belki beni bırakmazdı ya. Ben en iyisi beni bırakmayan kankamın yanına gideyim. Alperen kanka neredesin Alperen? Aa bebek işçi. Bu gelen Efekan değil mi?
Evet evet kanka o ama morali bozuk gibi. Neyi var acaba? Çok kötü gözüküyor.
Efekan kanka nereye böyle ya? Gelsene yanımıza. Of kanka ya, moralim çok bozuk. Çok kötü hissediyorum kendimi. Efekan kanka ne oldu ya? Anlat bakayım. Kanka ya, rüyamda çok güzel bir motor gördüm. O motoru istiyorum. Belki bir motorum olsaydı Esra Hüsamettin'e takılmaktan vazgeçerdi. Ve eskisi gibi sevgili olurduk onunla. Esra'yı çok özlüyorum. Hüsamettin'le takılmasına çok sinir oluyorum. Kanka kanka sana bir şey söyleyeceğim. Ama sakın kimseye söyleme. Kerem komiser bana dedi ki bizim mahalledeki galerici var ya oradaki. Adamın eski bir motoru varmış. Hurdaya verecekmiş. İstersen git bir konuş. Sen istersen sana verir belki. Ben gördüm. Sapasağlam duruyordu. Kerem komiserin yanına git. O daha iyi anlatır. Tamam Alperen kanka. Ben o zaman gideyim bir sorayım. İnşallah motor duruyordur ya. Kimseye vermemiştir. Benim olur motor. Umarım Kerem komiser kimseye vermemiştir o motoru ya. İnşallah. Karakoluna geldim, Kerem komiser de karakolun önündeymiş. Kerem komiser, Kerem komiser merhaba, kolay gelsin.
Efekan bu telaşlı halin ne? Nereye gidiyorsun böyle hızlı hızlı?
Kerem komiser, Kerem komiser senin yanına geliyordum.
Hayrola Efekan, ne oldu? Umarım kötü bir şey yoktur.
Yok yok, kötü değil Kerem komiser. Çok iyi bir şey. Senin tanıdığın bir galerici varmış. Eski motorunu hurdaya atacakmış. Eğer atmayacaksa ben onu almak istiyorum.
Güzel bir yolu yarış olur. Umarım birbirlerine bir şey yapmazlar. Bir sorun çıkmaz. Neyse ki sorun çıksa bile Kerem komiser burada. Evet arkadaşlar, ilk yarışmacımız Efekan. Seyircilerden büyük bir desteği var Efekan'a. bir, iki, üç. Başla Efekan. Efekan yarışa başladı. Çok hızlı bir başlayışla, hızlı bir startla başladı. Efekan birinci engeli hızlı bir şekilde atladı. İkinci engeli kolaylıkla geçti. Üçüncü engeli de kolaylıkla geçti Efekan. Evet, çukura doğru geldi. Çukuru hızlı bir şekilde geçip merdivenleri hızlı bir şekilde, olamaz. Bu nasıl bir hız ya? Efekan çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Vagonu da hemen koydu. İlk dönemece girdi raylarda. Burayı hızlı bir şekilde bitirmeye çabasında Efekan. Evet, rayların yarısını bitirmiş durumda Efekan şu an. Hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor Efekan. Efekan ikinci düzlüğe de girdi. Evet. Burayı da bitirdi. Neredeyse tren engelini bitirmiş bulunmakta Efekan. Eliyle güç veriyor trene. Evet. Burayı da atladı. Efekan hızlı bir şekilde kurtların oraya gitti. Kurt havuza. Kararsız kaldı atlayıp atlamamakta. Gerildi. Atladı Efekan. Evet. Birinci şey doğru. İkincisi de doğru. Üçüncüsü de doğru. Efekan çok iyi ilerliyor. Kurt havuzunda hızlı bir çıkışla büyük duvarın üstünden atlamaya gidiyor Efekan. Evet. Buraya da hızlı bir şekilde tırmanıp hızlı bir şekilde atladı Efekan. Bacağını burkmuş olmalı Efekan. Evet. Parkuru yapıyor. Kendisi çıkmak için yaptı. Evet. Efekan labirent parkurunu seçti. Sol tarafa doğru gitti. Sağa döndü. Hayır, Efekan yanlış yere girdi. Labirentte kafası karıştı. Atlayarak geçmeye çalıştı engelleri. Efekan gerildi. Bir tekrardan atladı bir daha. Efekan labirenti bitirmek üzere. Evet. Labirent engelini bitirdi ve sona doğru yaklaşıyor. Efekan hızlı bir şekilde parkurun sonuna gelmiş bulunmakta. Evet, finişi gördü. Bir koşu yaptı deparla. Efekan, Efekan yarışı bitirdi. Seyirciler onu büyük destekle alkışlıyor. Evet, Efekan yarışı bitirmiş bulunmakta. Kendinden çok emin. Of, inşallah Efekan kazanır. Ben Efekan'ı tutuyorum. Efekan hadi. Seni destekliyorum ben Efekan. Hadi sen kazanacaksın. Ben buna inanıyorum. Alperen'i yeneceksin Efekan.
Alperen aşkım inşallah. Alperen aşkım inşallah sen kazanırsın. Ben seni tutuyorum. Efekan'ı fakiri herkes tutuyor. Ben seni destekliyorum Alperen aşkım. İnşallah sen kazanacaksın.
Evet, şu an sıra e, Alperen'e geldi. İkinci yarışmacı Alperen devam ediyor. Seyirciler onu merakla bekliyor performansını. bir, iki, üç. Alperen de yarışa başladı. Evet, hızlı bir çıkış yaptı. Birinci engeli geçiyor. Alperen birinci engeli geçti. İkinci seviye atlama engeline geçti. Üçüncü seviye atlama engeline geçti. Evet, çukuru hızlı bir şekilde bitirdi. Merdiven engeline geldi. Alperen merdiven engelini bitirmek için çabalıyor. Ve tren engeline ulaştı. Burada vagonu
Bilmiyorum dersin. Tamam Efekan, ben bir şey söylemem. Ya ben bu Efekan'a çok aşığım. Çok yakışıklı. Gözlük takınca da çok daha yakışıklı olmuş ya. Efekan kanka ben de sizle birlikte geleceğim. Esra bebek polisi ders dinleyemem burada. Onlar çok sıkıcılar. Onlar hiçbir şey yapamıyor. Eğlenemiyorlar. Oo Alperen kanka dört kişi olduk bile. Baldi öğretmen derse gelince hemen kaçalım. Arkasını dönünce ben size kaçalım diye söyleyeceğim. Tamam mı? Tamam Efekan kanka anlaştık.
Tamam kanka, ben hazırım. Baldi öğretmen derse gelince kaçalım.
Baldi öğretmen geliyor, sesini duydum.
Ah, bugün de çok yorgunum ya. Çocuklar, herkese günaydın. Bugün derste matematik dersini göreceğiz. Hazır mısınız derse?
Hazırız Baldi öğretmenim. Çok heyecanlıyım. İnşallah bütün soruları ben çözeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün toplama ve çıkarma konusunu göreceksiniz. Tahtaya yazıyorum şimdiden. Sessiz olun, aranızda konuşmayın. Bir şey söylemek isteyen parmak kaldırsın.
Alperen hadi kanka şimdi Baldi öğretmen arkasını döndü. Kaçalım. Bebek Tepegöz. Bebek işçi hadi kaçalım.
Allah inşallah babam öğrenmez ya. Çok korkuyorum babamdan.
Hadi hadi kanka sessizce çıkalım. Çabuk olun. Hadi hadi ya çocuklar çabukça sessizce çıkalım çocuklar. Hadi hadi çabuk sessizce çıkalım. Hoca görmeden Baldi öğretmen görmeden çıkıyoruz hadi.
Vallahi kaçtık Allah. İnşallah babam beni dövmez. Hüsamettin aç lan kapıyı. Hüsamettin. Aç kapıyı lan, geç gidiyoruz biraz Hüsamettin.
Hadi kanka koşun kanka hadi koşun. Baldi öğretmen bizi yakalayamasın, koşun kaçın kaçın parka gidelim. Orada bizi bulamaz hadi. Baldi hocam biz kaçtık. Baldi öğretmenim biz kaçtık.
Kanka ya, hava çok güzel değil mi sence de kanka? Ha? Bebek kanka. Evet Efekan, ama çok güzel. Ama okulu astığımız için öğretmenimiz belki bizi kızmasın. Gerçekten bizi dövebilir. Bak bize geçen ders çok güzel bilgiler anlattı. Gel okula gidelim. Hem sen de Baldi öğretmenle tanışmış olursun. Ya kanka ne okulu ya? Baksana. Deniz, kum, güneş, kızlar. Hepsi burada kanka. Boş ver ya, gitmeyelim ya. Ama Efekan öyle deme ya. Okul hepimiz için çok önemli. Eğitimimiz, öğretimimiz hepimiz için çok önemli. Hadi kalk lütfen okula gidelim. Bak şimdi zaten biri gelecek, bizi kovalayacak okula kadar. Yok be kanka, kim gelecek be kanka? <laughs> Baksana. Oo, kolalar orada, dondurmalar burada. Harika, eğleniyoruz kanka, boş ver.
Ulan bu Efekan bugün yine okula gitmemiş ya. Ulan bu çocuktan çektiğim ne benim ya? Ulan Efekan neredesin lan? Efekan ağacın arkasına mı girdin lan yoksa? Efekan bu ağacın arkasında mısın lan? Efekan neredesin oğlum? Oğlum seni bir bulayım. Seni o okula var ya döve döve göndereceğim Efekan. Nerede bu çocuk ya? Bak yine bulamıyorum. Şuralara mı kaçtı acaba? Şuralarda mı ya? Lan Efekan! Efekan neredesin? Efekan! Lan Efekan! Allah da senin belanı versin lan Efekan. Senden neler çektim lan ben. Lan Efekan! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ula ne kadar güzel bir gündür la. Ula şuna bay... Ula, ula bu fakir ne arıyor la burada? Ula fakir! Ula fakir ne arıyorsun la burada? Fakir! Oğlum halo. Efekan okula gitmemiş. Onu arıyorum ula. Ulan nereye gittin lan Efekan? Neredesin oğlum? Çabuk çık lan. Ulan nereye saklandın? Asfaltın altına mı girdin lan? La oğlum ne okulu la? Ne okulu oğlum? Okul mu başlamış? Bizim çocuğun da haber yoktur oğlum. Ne okulu la? Ulan halo. Okul başladı oğlum. Çocuklar okula gidiyor. Efekan da yaramaz olduğu için okula gitmiyor. Dersleri asmış. Öğretmen onu arıyor. İki derstir okula gitmiyormuş oğlum. Vay çakala bak sen ha. Efekan, ulan Efekan. Ulan senden hiç beklemezdim ula. Ya halo biz de beklemezdik ama adam yapıyor, yapacak. Var ya onun kemiklerini kıracağım oğlum. Kıracağım yani, bitireceğim onu, bitireceğim. Vay anam babam, vay babam, vay dedem. Ula halo, ula halo, başına da bunlar mı gelecekti lan halo? Vay anasını, bizim oğlan da okula gitmedi la. La halo, bugün Balde öğretmenle konuştum. Efekan iki gündür derslere gelmiyor. Efekan'ı bulun bana gönderin diyor. Kim bilir neredeler. Doğru değilsin la, doğru değilsin. Bizim çocuk da iki gündür evde çıkmıyor la dışarı. Ula, ula halo, başına neler gelecekti la halo. Ula fakir, ben sana bir şey söyleyeyim. Ha bunlar var ya, bence akvaparka gitmiştir ha. Ula gir içeri bir bak ula. Ben de eve gideyim de ço- çocuğu göndereyim okula ula. Ula o çakal okula gitmiyor ula. Doğru diyorsun halo. Bir gireyim de şu akvaparka bakayım.
Eyvah Alperen, eyvah. Deden geldi oğlum, deden Geldi lan. Eyvah, dedem geldi. Allah kahretsin. Şimdi buradan nasıl kaçmamız gerekiyor kanka? Oha ya. Nasıl kalkacağız kanka buradan ya?
Şu aquaparka bir gireceğim lan. Ulan halonun dediği gibi galiba onlar buralarda geziniyor. Vallahi buralarda geziniyor. Bir gireyim de bakayım. Aha da orada. Ulan Efekan! Oğlum lan çakal! Okula niye gitmiyorsun oğlum? Lan biz sen adam ol diye gönderiyoruz oğlum okula. Okula niye gitmiyorsun oğlum? Niye lan niye he?
Ya dede ben okula gidecektim de. Bebek işçi geldi bana dedi ki bugün havuza gidelim, okula gitmeyelim, okulu asalım dedi. Ne? Ne? Sen bana öyle mi dedin Efekan? Efekan sen benimle yalan atıyorsun Efekan. Ben sana okula gidelim dedim Efekan. Neden yalan söylüyorsun?
Sen mi okula göndermiyorsun lan bu çocuğu? He? Çabuk söyleyin lan.
Yok vallahi fakir amca. Ben Efekan'a okula gidelim dedim, derse girelim dedim. Hatta Baydı öğretmen geçen gün şehirler hakkında çok güzel bilgiler verdi dedim. O dedi ki bak dedi oğlum deniz, kum, güneş tatili yapıyoruz, gitmeyelim dedi. Ya kanka sen, sen neden beni satıyorsun kanka ya? Oho, biz kimlerle yola çıkmışız ya.
Ulan çakal Efekan. Halonun çocuğu da okula gitmiyormuş lan. Siz beraber mi takılıyordunuz lan iki gündür? He? Çakal herif seni. Yürüyün lan okula. Hemen yürüyün lan okula. Çabuk. Çakallar sizi.
Ya.